Hayat başarısını yakalayacak donanımda sağlıklı nesiller yetiştirmeyi ilke edinmiş okulumuz Vali Erol Çakır Lisesi, kuruluşunun 10. yılında 2007-2008 eğitim öğretim yılı yabancı diller sınıfları kep giyme ve diploma törenimizde aynı düşünceleri paylaştığına inandığımız sizleri de aramızda görmekten onur duyuyoruz. Hoş geldiniz.
Okulumuzda gösterdiğiniz başarıyı üniversitede göstereceğinizden eminim. Gittiğiniz yerlerde Karşıyaka Vali Erol Çakır Lisesi öğrencisi olmanın gururunu ve onurunu taşıyacaksınız. Seviyeli davranışlarınızla üstün başarılarınızı devamı bizlerin övünç kaynağı olacaktır. Hepinize başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun diliyorum.
Onurla sahip çıktıkları emanetlerini devretmeye hazırlar.
Bayrak plana indi. Bayrak devir teslimi.
Biz Vali Erol Çakır Lisesi mezunları Atatürk ilkelerinin ışığında yürürken bilimi, çağdaşlığı, doğruluğu seçtik. Bu bayrağı ulusumuza, okulumuza, onurumuza yakışır biçimde taşıdık. Şimdi öpüp size emanet ediyoruz.
Biz Vali Erol Çakır Lisesi öğrencileri olarak sizin yolunuz bizim yolumuz. Sizin ilkeleriniz bizim ilkelerimiz. Sizin hedefleriniz bizim hedeflerimiz olacaktır. Bu kutsal emaneti öperek alıyor, daima taşımaya ve bizden sonrakilere gururla devretmeye söz veriyoruz.
Bir kuş uçar gökyüzünde süzülür. Bir çocuk bütün oyunlara yazılır. Bir gül kokar, tüm çiçekler ezilir. Bir tel kopar, ahenk ebediyen kesilir. Bir gül kokar, tüm çiçekler.
Şu an sanki bir rüyanın içindeyim ve o kadar her şey hızlı gelişiyor ki yani zamanı kavrayamıyorum bir türlü. Daha dün tanıştığım arkadaşlarımla bugün hiç birbirimizden kopmak istemiyoruz. Kulisteki heyecanlar ve o kadar heyecanlıyım ki biliyorum ileride tabii ki de görüşme imkanımız olsa da
Evet, alkışlıyoruz Büşra'yı. Evet gençler, andımızı söylemeye hazır mıyız? Evet! İşte yabancı dil 11A. Sanatçısı, ressam, neşeli, şirin Elçin Arıcıoğlu.
Disco Partizani. Disco, disco Partizani.
İşte yabancı değil 11B. Yüz ve pozitiflik Gonca Nur Taşbacı'nda. Gökhan Aksu. Çalışkan, uyumlu ve saygılı Ayşe Ezgi Doldur.
Senin aşkın
Teşekkür ediyoruz. İşte yabancı değil 11C.
You're my lover, undercover.
Evet gençler, hazır mıyız?
You're my sacred passion and I have no
Dikkatli ve yaramaz bakışlar. Koray Kıvrak'la.
You're my sacred passion and I have no other.
Beyefendi, salon adamı, titiz, hatta çirkin Selman Kalfa. İşte ilk ve son süper sözel sınıfı. Yabancı dil 11'de. Güzellik ve sorumluluk Damla Kurtuldu. Sorumluluk sahibi, yakışıklı, özel Serhat Danıştekin.
Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Her sevince, her derde, kedere ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmasın hiç o tarihten gülen gözlerde yaş. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş.
Gençler, yolunuz açık olsun.
Derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la lay lay la la lay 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 lay.